Sitenen? Sitenen uyanık mısın? Sitenen.
Kesinin sesi sizi rahatsız mı ediyor efendim?
Hayır, buradan geçerken Kisi'nin sesini duydum. Nesi var, niçin ağlıyor?
Bilmiyorum. Karnı tok, altı da temiz. Yine de niçin ağladığını bilmiyorum efendim. Çok tuhaf. İnanılır gibi değil ama birkaç gün önce Yuzarsif Kisi'nin başını okşayınca hemen sustu, sonra da uyudu.
Yuzarsif'in okşayıcı elleri herkese huzur verir.
Gecenin bu vaktinde burada ne arıyorsunuz efendim?
Belki benim de Kisin gibi uykum kaçmıştır. Yuzarsif'i buraya çağır. İçeri girince de 7 kapının 7'sini de kilitle. Tama, Tiyemeni ve diğer bütün hizmetçileri de buradan uzaklaştır.
Efendim Züleyha sizi çağırıyor.
Siz gidebilirsiniz, geleceğim.
O halde yedi kapının yanındaki koridorda bekliyor olacağım.
Allah'ım, beni yalnız bırakma. Senden başka kimsem yok.
Tamam bebeğim, ağlama yavrum. Tamam. Canım benim. Tamam yavrum.
Yine ne oldu Stena? Kisin niçin ağlıyor?
Ne yaptıysam susturamadım. Belki de sizin elinizle huzur bulmak istiyordur. Niçin susmadı?
Belki bu ağlayış ve huzursuzluğun başka bir nedeni vardır. Belki onun latif ruhu uğursuz bir hadiseyi haber veriyor.
Uğursuz bir olay mı gerçekleşecek acaba? Belki de Kisin bundan dolayı huzursuzdur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.